Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ısı ve sıcaklık konusundan biraz bahsedeceğiz. Ee, sıcaklığa az çok hakimsiniz. Türetilmiş ve temel büyüklüklerde sıcaklıktan birazcık bahsetmiştik. Sıcaklık nasıl bir büyüklüktü arkadaşlar? Kesinlikle temel büyüklüktü, değil mi? Sıcaklık demek ne demek? Maddeyi oluşturan atom ya da moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin göstergesine sıcaklık denir. Arkadaşlar kinetik enerjisinin göstergesine birçok test sorusunda kinetik enerjisine sıcaklık denir. E, denir. Kesinlikle yanılgıya düşmemelisiniz. Kinetik enerjisinin göstergesine sıcaklık denir. Tamam mı? E, büyük T harfiyle gösterilir. Uluslararası birimi Kelvin'dir. Tabii ki de hani birçok birim kullanılabilir. Yani hani Celsius, Fahrenheit, hocam sorularda hep Celsius veriyor. Bu bizim ülkemizde Celsius kullanıldığı için Celsius'u daha sıklıkla görürsünüz. Ama ben biliyorum ki e, uluslararası birimi kesinlikle nedir arkadaşlar? Kelvin. Sıcaklık neyle ölçülür arkadaşlar? Termometre ile ölçülür. Titreşim sayısı ne kadar fazlaysa o cismin neyi fazladır arkadaşlar? Sıcaklığı. K ve L moleküllerin titreşim modellerini vermişim. Görüyorum ki K'nın titreşimleri L'ye göre daha fazla olduğu için ben dedim ki K'nın sıcaklığı L'den daha fazladır. Şimdi geldim ısıya. Isı demek sıcaklık farkından dolayı alınan ya da verilen enerjiye ısı enerjisi denir. Günlük hayatta e, sıcaklık kavramıyla ısı kavramını e, hiç dikkat etmeden kullandığımız için, sıcaklık yerine ısı dediğimiz için genelde burada karışıklık yaşanabiliyor arkadaşlar. Çok kolay bir şey olmasına rağmen. Şimdi bir ortamın sıcaklığı vardır arkadaşlar. Ortamın ısısı yoktur. Ee, vücudumuzun ısısı diye bir şey yoktur arkadaşlar. Sıcaklığı vardır. Odanın ısısı diye bir şey yoktur. Odanın sıcaklığı vardır. Neden? Dedim ki sıcaklık farkından dolayı alınan ya da verilen enerjidir. Yani sen elini demir bir cisme koyduğunda bir süre e, demirin daha soğuk olduğunu hissedersin ama bir süre sonra e, eşitlenir. Yani aynı sıcaklığa ulaşır. İşte orada ne geçişi oluyor? Sıcaklık geçişi oluyor. Oradaki alışverişin adı ısıdır arkadaşlar. Tamam mı? Ama senin hissettiğin sıcaklıktır. Yani sen vücudunun sıcaklığını hissediyorsun, ısısını değil. Ee, sen odanın sıcaklığını hissediyorsun, kesinlikle ısısını değil. Dedim ki ısı kalorimetre kabı ile ölçülür. Büyük Q harfi ile gösterilir. Isı enerji olduğundan birimi kalori ya da jüldür. Tamam mı? Ee, mesela sıcaklık kesinlikle enerji değildir. Ama ısı bir enerji türüdür. Anlaştık mı? Sen bir cisme ısı veriyorsan neyi artıyordur? Sıcaklığı artıyordur. Sıcaklığı arttığı için de neyi artmış arkadaşlar? Titreşimleri artmış. Ama bunu parantez içinde söylüyorum ve üstüne basıyorum. E, hal değişimi olmuyorsa, çünkü eğer ki e, bu cisim hal değişimine uğruyorsa arkadaşlar, bunun ısısını ne kadar çok fazlalaştırırsan fazlalaştır, sıcaklığı sabit kalır. Ama bu hangi durumda? Hal değişimi oluyorsa. Hal değişimi oluyorsa sıcaklık sabit kalmak zorunda. Bunu hal değişimi konusunda daha çok açarak işleyeceğiz. Önemli demişim, ısı, e, ısı bir maddenin moleküllerinin sahip olduğu toplam enerji asla değildir. Sıcaklık farkından dolayı transfer edilen, alınan ya da verilen enerjidir arkadaşlar. Tamam mı? Geldim, iç enerji demişim. Bir sistemi oluşturan atom ve moleküllerin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamı bana neyi veriyormuş? İç enerjisi, iç enerjiyi veriyormuş. Sen bir e, cismi hal değiştirmiyorsa ısıttığında neyi artıyordur? Sıcaklığı artıyordur. Sıcaklığı artıyorsa neyi artıyordur arkadaşlar? Kinetik enerjisi. Doğal olarak kinetik enerjisi arttıysa neyi artmıştır? İç enerjisi. Bir sistem üzerinde iş yapıldığında ya da sisteme ısı enerjisi verildiğinde yine iç enerjisi ne oluyordur? Artıyordur. Örnek demişim. K'nın titreşim modelini ve L'nin titreşim modellerini vermişim. Buna göre K'nın niceliklerinden hangisi L'ninkinden büyüktür demişim. Sıcaklığı baktım. Sıcaklığına bakmam için neyine bakmam lazım arkadaşlar? Kinetik enerjisine, yani titreşimine. K'nın mı titreşimi daha fazla, L'nin mi? K'nın titreşimi daha fazla olduğu için K'nın sıcaklığı L'den nedir arkadaşlar? Daha büyük. Ee, K'nın ısısı L'nin ısısından daha büyüktür. Şimdi e, bu önemli bir noktadır. E, üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Bir maddenin ısısı diye bir şey asla olamaz. Oradaki olayın adıdır. Alışverişin adıdır ısı. E, kalemin ısısı diye bir şey yoktur. E, silginin ısısı diye bir şey yoktur. Bunlar sıcaklıktır. Tamam mı? E, iç enerjisi K'nın sıcaklığı daha fazla olduğu için zaten iç enerjisi de doğal olarak nedir arkadaşlar? Daha fazladır. Yani bir ve üç. Sıcaklık ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Kalorimetre kabı ile ölçülür. Kalorimetre kabı ile ölçülen neydi arkadaşlar? Isı. Sıcaklık neyle ölçülüyordu? Termometre. Temel bir büyüklüktür. En başında söylemiştim zaten, kısa muzdan hatırlayacağınız gibi e, sıcaklık kesinlikle temel bir büyüklüktür. S I'deki birimi Celsius'tur. S I yani bizim ülkemizde Celsius kullanılabilir ama uluslararası kullanılan birimi neydi arkadaşlar? Kelvin. O zaman dedim ki yalnız iki. Bir cisim moleküllerinin sahip olduğu ortalama e, kinetik enerjisinin ölçüsüne ne ad verilir? Ortalama kinetik enerjisinin ölçüsü neydi arkadaşlar? Sıcaklık. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Maddelerin ısısı vardır. Kesinlikle ve kesinlikle maddenin ısısı diye bir şey yoktur arkadaşlar. Maddenin nesi vardır? Sıcaklığı. Maddelerin sıcaklığı vardır. Maddenin iç enerjisi vardır. Zaten sıcaklığı varsa yukarıda dediğimiz gibi iç enerjisi nedir? Vardır. iki ve üç. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Isı alan maddenin iç enerjisi artar. Isı alan bir maddenin iç enerjisi artar arkadaşlar. Isı alan maddenin sıcaklığı artar. Hmm, az önce e, ısıdan bahsederken demiştim ki hal değişimi. Kesinlikle dediği için bunu göz önünde bulunduruyorum. Hal değişimi olan bir cismin sıcaklığı neydi arkadaşlar? Sabitti. Ha, eğer benim cismim hal değiştiriyorsa o zaman sıcaklığı sabit kalabilir. Isı veren maddenin sıcaklığı değişmez. Eğer e, hal değiştirmiyorsa sıcaklığı ne yapmak zorunda? Değişmek zorunda. O zaman yalnız bir. Bir kaba konulup ocakta ısıtılan yirmi santigrat derecedeki bir miktar suyla ilgili e, niceliklerinden hangileri artar demişim. Hmm. Sıcaklığı artabilir. Kesinlik demiyor. Evet, hal değişimi olduğunda sıcaklık sabit kalabiliyor ama kesinlik istemediği için sıcaklığı artabilir. İç enerjisi, evet, iç enerjisi de artar. Isısı, bir maddenin ısısı diye bir şeyi yoktur arkadaşlar. O zaman dedik ki bir ve iki.
Geçtik termometrelere. Hmm. Termometreler arkadaşlar, sıcaklığı ölçmek için kullandığım aletler nelerdir? Termometrelerdir. Ee, kullanım amaçlarına göre farklı farklı termometre çeşitleri vardır. Ee, üç tanedir. Birincisi katılı termometre ya da metal termometre olarak da görebilirsiniz. Gazlı termometre ve sıvılı termometre. Bizim günlük hayatta kullandığımız orta dereceli sıcaklığı ölçmek için sıvılı termometreleri tercih ederiz. Metal termometreler yüksek sıcaklıkların ölçümünde kullanılır arkadaşlar. Metallerin genleşme özelliğinden yararlanır, e, yararlanılır. E, demirden yapılmış bir şeydir. Böyle sarmal gibi bir şeydir. Hmm, genelde mesela ekmek fırını gibi düşünebilirsiniz. Çok yüksek sıcaklığı ölçmek için kullanırım. Gazlı termometreler çok hassaslardır arkadaşlar. Hassas oldukları için de e, laboratuvar e, ortamında kullanılmayı tercih ederiz. E, gaz basıncından yararlanarak tasarlanmış bir termometredir. Sıvılı termometrede dedim ki ortalama e, sıcaklığı ölçmek için kullandığım termometredir. E, sıvının muhakkak herkes görmüştür. Herkesin evinde vardır, buzdolabının üstünde genelde mıknatısına yapıştırdığımız. Sıvılı termometre e, sıvıların genleşme özelliğinden yararlanarak tasarlanmış bir termometredir. Şimdi termometrenin hassas olması, yani duyarlı ölçüm yapabilmesi için birkaç tane özelliğe sahip olması gerekiyor. Şimdi ben buraya temsili bir tane termometre çizdim. Şöyle bir haznesi var. İşte e, ölçeklendirilmiş. Şimdi buradaki kılcal borunun kesit alanına bağlıdır. Çünkü neden? Buradaki e, kılcallıktan da hatırlayacağınız gibi boru ne kadar çok inceliyorsa oradaki sıvı daha çok yükseliyordur. O zaman kesinlikle kesit alanına bağlıdır. İçindeki sıvının cinsine bağlıdır. Yani ben buraya her sıvıyı doldurabilir miyim? Hayır, genleşme özelliğine sahip olan bir sıvı kullanmak zorundayım. Sıvının bulunduğu haznenin büyüklüğüne, yani şuradan bahsediyor. Ee, yani burasını küçük kullandığımda belki ortam daha sıcak ve sıvı daha fazla yükselmesi gerekiyor. Ama sen buradaki sıvıyı az kullandığın için ne yapamıyor? Yükselemiyor. Kılcal borunun cinsine ve bölme sayısına, genelde burası cam kullanılır arkadaşlar, esneme yapmasın diye. Mesela plastik kullandığında o da esneyebilir. E, duyarlı bir ölçüm yapamayabilirsin. Bölme sayısına demişim. Yani şuradaki bölmeler ne kadar sıksa sen o kadar çok duyarlı ölçüm yapabilirsin. Neden? Atıyorum e, on, yirmi, otuz, kırk diye sen ölçeklendirilmiş. E, ama senin geldi buradan E, ortada bir değer çıktı. Sen buna on beş civarı dersin, değil mi? Tam bir e, sayı veremezsin. Çünkü neden? Burasını ölçeklendirmemişsin. Ama sen buraya on, on bir, on iki, on üç ya da işte buçuklu sayıları kullanarak ölçeklendirirsen, ne kadar çok bölme sayısı yaparsan o kadar duyarlı ölçüm yapabilirsin. Yani net ölçüm yapabilirsin. Ee, en tepede olan arkadaşlar termometrenin kaynama sıcaklığıdır. En altta olan da e, donma sıcaklığıdır. Şimdi e, üç tane termometre: Kelvin, Celsius ve Fahrenheit. Bunların değerlerini bilmek zorunda mıyım hocam? Evet, bilmek zorundasınız birbirleri cinsinden yazmak için. Ee, Kelvin'in donma sıcaklığı iki yüz yetmiş üç, kaynama sıcaklığı üç yüz yetmiş üçtür arkadaşlar. Celsius'un donma sıcaklığı sıfır, e, kaynama sıcaklığı yüzdür. Fahrenheit'ın donma sıcaklığı otuz iki, kaynama sıcaklığı iki yüz on ikidir. Şimdi bunları birbirleri cinsinden yazabilirim. Nasıl yazabilirim arkadaşlar? Şimdi Kelvin'de ölçülen değerim K olsun. E, Celsius'ta ölçülen değerim C olsun. Fahrenheit'te ölçülen değerim F olsun. Şimdi bunları birbirleri cinsinden yazmam için şurayı da yazdım aslında. Ölçülen değer eksi donma sıcaklığı, kaynama sıcaklığı eksi donma sıcaklığı. O zaman yazayım. Kelvin'de ölçtüğüm değer ne arkadaşlar? K. Eksi ne dedim? Donma sıcaklığı. iki yüz yetmiş üç mü? Bölü e, kaynama sıcaklığı üç yüz yetmiş üç eksi donma sıcaklığı iki yüz yetmiş üç. Eşitmiş. Burada ölçülen değerim C eksi donma sıcaklığı sıfır bölü kaynama sıcaklığı eksi donma sıcaklığı. O da eşitmiş. Ölçtüğüm değer F eksi otuz iki bölü iki yüz on iki eksi otuz iki, birbirleri cinsinden yazabilirim. Birkaç tane örnek yazdım arkadaşlar. X ve Y termometrenin gösterdiği değerler aşağıdaki gibiymiş. Yani e, X termometresinin donma sıcaklığı eksi on, ölçülen değeri on, kaynama noktası da doksanmış. Aynı şekilde Y'nin e, donma sıcaklığı yirmi, ölçülen değer Y, kaynama sıcaklığı yüz otuzmuş. O zaman neydi formülüm? Ölçülen değer eksi donma sıcaklığı bölü kaynama sıcaklığı eksi donma sıcaklığı. Yazayım o zaman. X için ölçülen değerim ne arkadaşlar? on. Eksi donma sıcaklığı eksi on vermiş. Dikkat edin. Kaynama sıcaklığı doksan eksi eksi on.
Eşitmiş Y'de ölçtüm, ölçtüğüm değer Y eksi yirmi bölü yüz otuz eksi yirmi. Geldim. on eksi eksi on yirmi bölü yüz eşitmiş Y eksi yirmi bölü yüz otuz eksi yirmiden yüz on. Ha, ne yapayım? Şunlar sadeleşir değil mi? İçler dışlar çarpımı yapayım. O zaman dedim ki iki çarpı yüz on eşitmiş on parantezinde y eksi yirmiye. O zaman dediniz ki şöyle devam edeyim. iki yüz yirmi eşitmiş on y eksi iki yüz. Attım karşıya. dört yüz yirmi on y'ye eşitmiş. Y eşitmiş kırk iki. Geldiğim bir sonraki soruda diyor ki yirmi Celsius kaç Kelvin'dir? Geldim. Kelvin neydi arkadaşlar? iki yüz yetmiş üçe üç yüz yetmiş üç. Bir de Celsius diyor. Şurası Kelvin, Celsius. Celsius da sıfıra yüz müydü? Hmm. Celsius'ta ölçülen değerim yirmi yediymiş. Kelvin'dekini bilmiyorum. Geldim yazayım. K eksi iki yüz yetmiş üç bölü üç yüz yetmiş üç eksi iki yüz yetmiş üç eşit olmak zorundaymış. yirmi yedi eksi sıfır bölü yüz eksi sıfır. K eksi iki yüz yetmiş üç bölü iki yüz yetmiş üç eksi iki yüz yetmiş üçten yüz değil mi? yirmi yedi bölü yüz. O zaman dediniz ki hocam şunlar gitti. K eksi iki yüz yetmiş üç eşitmiş yirmi yediye. O zaman K eşitmiş üç yüz. Bir sonraki soruda aynı ortamda bulunan Fahrenheit ve Celsius termometreleri hangi sıcaklığı aynı değerde gösterir? Yani diyor ki Fahrenheit ve Celsius termometrelerim olsun. Fahrenheit'ın otuz iki, iki yüz on iki, Celsius'un sıfıra yüzdü değil mi? E benden diyor ki aynı değerlerdi diyor. Hmm, şuraya x dersem buraya da x demek zorundayım. O zaman dediniz ki x eksi otuz iki bölü iki yüz on iki eksi otuz iki eşitmiş x eksi sıfır bölü yüz eksi sıfır. X eksi otuz iki bölü yüz seksen eşitmiş x bölü yüze. Hmm. Şunlar gitti. Hatta şöyle yapayım. iki ile dokuz, iki ile beş. X eksi otuz iki bölü dokuz eşitmiş x bölü beşe. O zaman dedim ki içler dışlar çarpımı yapayım. beş x eksi otuz iki bölü dokuz tane x'e. Buradan beş x eksi beş çarpı otuz iki dokuz tane x'miş. Değil mi? Ee, x'leri bir tarafta, sayıları bir tarafta toplayayım. Eksi dört x eşitmiş beş çarpı otuz ikiye. Şu dört ile şu otuz ikiyi sadeleştireyim. Şuradan sekiz mi geldi? O zaman x eşitmiş eksi kırk. Bir sonraki soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi, e, sıcaklıklardan hangisi ölçülemez? Hmm, arkadaşlar şimdi e, Kelvin ile Celsius'u karşılaştıracak olursam Kelvin sıcaklığı arkadaşlar e, Celsius'un iki yüz yetmiş üç fazlasıdır. Tamam mı? Yani Celsius e, iki yüz yetmiş üçü eklemem lazım ki Kelvin'i elde edeyim. Çünkü S I'de kullandığım neydi? Kelvin'di. Ve kesinlikle Kelvin eksi değer olamaz. Hmm. Geldim şuradan bakayım. Şu Celsius sıfır demiş. E'den başladım. sıfırsa Kelvin'de ne oldu? iki yüz yetmiş üç oldu. Yani ölçülebilir mi? Ölçülemez mi? Ben bunu her zaman neyde bakmak zorundayım? Kelvin'de bakmak zorundayım. iki yüz yetmiş üç mü oldu? Evet. Artı mı? Artı. O zaman artı. Ha, geldim. Ee, eksi üç yüze bakayım. Eksi üç yüz yazarsam e, Kelvin değeri eksi mi çıktı? Eksi çıktı. Yani şu oldu değil mi? Kelvin eksi üç yüz artı iki yüz yetmiş üç oldu. E, cevabım eksi geldiği için e, eksi üç yüzü asla ölçemem. Teşekkürler.